Evet arkadaşlar merhaba. Şey bildiğiniz gibi öbür videolarda da söyledim. Bugünkü üçüncü videom. Ee, yazılardan dolayı yapamadım. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimi göstereyim. Ee, kasklarımı göstereyim. Şu çekilsin şuradan. Ee, şapkalarımı göstereyim. Gözlüğüm yok. Bundan üç tane var diyecektim. Kapandı. Bir dakika. Nerede bu? Heh. Bundan üç defa var. Şu kullandığım çok hoşuma gidiyor zamanında olan. Bundan iki tane var. Tişörtlerden, çantadan bir tane var. Üç seviye bu arada. Pantolondan bir tane var. Böyle. Evet. Şu anda gençlik setini kullanıyorum. Bu da gençlik setinin şapkası. Bakın. Bak gençlik şapkası. Bakın. Gençlik şapkası. Bunda da bunu kullanıyorum. Bir gün iki saat. Ama şu anda şapka kullanıyorum kardeşime. C dört yüz. Bu şapka çok hoşuma gidiyor gördüğünüz. Ama şimdi bir bakalım. Bu arada normalde herkese bundan üç tane var, bende dört tane var. üç yüz dört şey varmış. Benim o bin sekiz olsun, çok hayalimdeki çok güzel bir şey var. Onu alacağım. bin sekiz olacak. Neyse şimdi sizi hiç bekletmeden abone olup like atıyorsunuz. Yorum yaparsanız da sevinirim. Başlayalım dinozor modumuza. Ağır silah modu da oynamayı seviyorum da insan işte oynadıkça oynadıkça artık sıkılıyor. Ya ilk ona girsem of ya. Altın dört. Ben Fatih olmak istiyorum. Ben daha altın dördüm. Neyse. Hiç sevmiyorum ben bunu ya. Bronz olmadım bile daha. Allah. Oyuna para yatırsam sonra da oyunun aşırı iyi kanka olsam beni Fatih yapıp bana beleşten bin beş yüz yani on altı bin beş yüz U C verir mi? Vallahi verseydi. Güzel şey olur. Neyi seçtiğini sundu.
Ya neden böyle oldu ya? Şaka. Toplam saniye süre on diyor. Biz üçüncü sıra mıydı? dört mü? üç mü? Öyle bir saniyede hemen girdik. Oğlum dinozora bak lan, ağzını açmış da fal taşı gibi açmış hayvan. Tabii fal taşından daha büyük de. Oğlum buradaki adamlar bu şeyi birbirlerini neden öldürmüyorlar lan? Ama burası çok tehlikeli ya. Buraya gelenler direkt ölüyor. Bir tane galiba üstün üstün başarı oraya da geliyor. Üstün başarı oyuncu olursa aslında hepimiz şey yapacağız. Ne dedin ne dedin? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. P U B G o kadar çok mu götürüyor ya? Bakayım. Ay ne oluyor? Tekrar gir. Allah'ım, Allah'ım. Ya Rabbim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika dedem arıyor. Arkadaşlar devam edelim. Bir takım sorunlar ortaya çıktı. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Ben mobil verimi mi kapattım lan acaba? Yo, mobil verim de açık. Tövbe. Neredeyim lan ben? Oğlum neredeyim ben? Hangi adam beni öldürmedi lan? Benim yerime bot mu oynadı acaba? Ne tür silah alamam.
I got supplies.
Bu ne lan? Ağır silahtaki oyun gibi. Dur bakayım şuna. Orada silah var. Ben onu görebiliyorum. Nerede? Nerede? Silah nerede? Famas.
I got supplies.
Anne oldu be? Oğlum D P buldum lan. D P. Bu ne oğlum la böyle? Neyse neyse. Tamam, sakin ol, sakin. Kime sıkıyorsun abim? Biliyordum da aslında la.
I got supplies.
iki x dürbünü bulmuşsundur. Ne bakayım?
Marked a location.
Tamam. Puh. Ben bu silahı yıllar önce bıraktım. T-Rex ortaya mı çıktı? Nerede lan? T-Rex'ten bahsediyoruz. Allah T-Rex için bir tane sekiz x dürbünü verseler, bir tane de keskin nişancı tüfeği A V M'ye verseler. Vallahi bütün adamları headshotlardım bu T-Rex için. Tabi hepsini yapamazdım. Bazıları kendini öldürüyor, bazıları ortada kalır. Bazıları yukarıdan düşüyor. Tabi o kadar işte. Şimdi bakalım nerede T-Rex? T-Rex'i ilk alan kazanınca mı oynuyorsunuz lan? Zaten T-Rex kimse almamıştır. T-Rex benim çok işime yarayacak. Hay! Çok güzel kit bulduk he. Neden yanımdakileri otomatik almıyorlar? Oğlum.
Heh, yükseltiliyor. Hu. Keşke bu A V K M'yi de yükseltebilsek. Arkadaşlar niye A K M'yi yükseltmedin diye soracak olursanız, ben de A K M yükseltici yoktusa o sadece böyle silahları yükselt. Bunda lazer var zaten. Zaten yükseltme çok bir şey değiştirmiyor. Sadece ben seviyorum yükseltilmiş silah. Elimde silahla gezerim İstanbul. Beni yeniden bulamam dol. İş güç kariyer cazibeler. Oğlum hala kapmadınız mı lan Torex? Hu hu. Allah tövbe tövbe. Ne yapacağımı şaşırdım. Adam olduğunu yemin edebilirim burada. Ay en sevdiğim silah. M dört yüz on altı. La bunun mermisi yok la. <laughs> iki X dürbün. Güzel silah da. Bunda da üç X dürbün var.
Marked a location. Marked a location.
Ahay, T-Rex gördük mü? Gördük. T-Rex. T-Rex, evet. T-Rex yanlış duymadınız. Al T-Rex. Bununla gez. Nerede T-Rex? Buraya yerleş. Nerede T-Rex? Buraya yerleş. Nerede beleş? Buraya yerleş. Her yerde adam olabilir şu an. Dikkat etmeliyim. Her türlü yerde. Beklemediğimiz yerlerde. Bakın demiştim. Beklemediğimiz bir yerde adam çıktı karşımıza. Hayır! Bir numaraya on beş dakika saat. Dönüşten hediyelere bakalım hadi.
Bekle. Şu envanterden. Hiçbir şey bırakmayacağım üzerimde. Gençlik setini çıkar. Çıkarsana be adam. Gençlik şapkasını çıkarsana be adam. Yahu buz yarışçı maskesini çıkarsana be adam. Tamam be adam. Be adam be. Adam. He. Bir tek şapkayı alabiliyoruz öyle mi? Dönüş puanı iki yüz kırk. Maalesef benim bu kadar gücüm yok herhalde. seksen yirmi galiba iki yüz yapar. iki yüzün yanında yüz altmış. Maskeli mi? Yani zamanlı mı? Bu ne biçim bir şanstır be adam, be adam, be adam.
Arkadaşlar bu ne be? Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Artık ben çok P U B G oynamaktan garip oldum. Maalesef ki hiç sevmediğim, aşırı kötü gözüken bir şapka aldım. Keşke almasaydım. Bari bununla iyi gözüküyor. Gençlik setini giyeyim. Bak bununla iyi gözüküyor. Bu da bununla. Bununla hiç iyi gözükmüyor. Bununla da bok gibi gözüküyor. Erkeğim ulan ben. Kız mı alacağım? Çok sinirlendim. Hadi bay bay. Bu like atıp abone olmayı unutmayın.